Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Papırdık'ın Papırdık'ın ailesine bir de kendim Mesude teyzemden çıkarttırdığım böyle küçük bir kızımı size göstereceğim. Bir de Hello Kitty var ardından. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdilikle önce Papırdık'ımın kendisini göstermek istiyorum. Bence çok tatlı. Bir de ardından onun hayvanı var. Onun adı da Cibilik. Uyku arkadaşı. Onun adı onun adı ise Şeker arkadaşlar. Şimdi e, Papırdık'ımızın yatağını göstereceğim. Böyle yatağı. Herkes sığıyor <laughs> bence. Şöyle şöyle. Herkes yatar burada. Böyle herkes yattı. Çok tatlı bence. Şimdi göstereyim. Papır, Papırdık'ın birinci çok sevdiğim bir kıyafeti var. Altını kaybettim ben. Bulursam size göstereceğim diğer videolarda. Eğer bu, bu videoya aşırı fazla like gelirse bu serilerin devamını size çekeceğim. Ama hiç like gelmezse, yorum gelirse abla çek çek çek, yoksa çekmem. Söyleyeyim. İlla ki like veya abone gelmesi gerekiyor. Abonelerim, abonelerimden görüyorum. Arada sırada bakıyorum kendi videolarımı ben. Abonelerim kaç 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 diye bakıyorum yani. Her gün neredeyse bakıyorum. Şimdi başlayalım. Papırdık'ın burada gene. Şöyle gece pijaması var. Sonra böyle tatlı mı tatlı böyle pijaması var bence. Çok tatlı. Sonra şöyle bir pofuduk terlikleri var. İkincisi de şurada. Şöyle. Şimdi e, size şu kızımızı gösterelim. Kıyafeti şurada. Heh, yapış. Şöyle bence bu takım çok güzel. Ben her yere yapıştırıp duruyorum. Ben bunu mantar panomda kullanıyorum daha çok. Şimdi e, şunu göstereyim. Şöyle bir e, pijaması var. Gayet güzel. Ev hali gibi. Gece pijaması gibi bence. Gayet güzel. Bu bunu ben daha çok gece pijaması olarak kullanıyorum. Siz nasıl kullanıyorsunuz bundan varsa siz de. Ben her gittiğimde bir şeyler çıkarttırıyorum teyzeme, halama falan. O e, halam öğretmen, İngilizce öğretmeni İngilizce öğretmeni olduğu için bunları çıkarttırıyor. Evinde çıktı var. Sence tatlı mı bu şey?
Hmm. Şimdilik de e, geçelim Hello Kitty'nin e, şeylerine. Böyle tatlı bir tatlı Hello Kitty'm var benim. Bu da onun şeyi, koltuğu, kromili. Ne şans, Kuromi Hello Kitty. <laughs> Onun bir sürü şapkası var bu arada. Bu, bu, bu şeyde hepsini göstereceğim. Ama lütfen like atın arkadaşlar. dört yıl, dört yıl, beş yıldan sonra buraya geri döndüm yani. Bakın şöyle. Çok tatlı değil mi? Bu da çok tatlı. Bir de şöyle bir ördek var. Bu cibilik, cibilik'in bölümünden karışmış. Çok tatlı. Koyayım hemen. Bir de bu şapkası var pembiş. Böyle. Hemen takalım. Ben bunları dediğim gibi önceden yaptım. Belki bir yıl sürmüştür. Bir yıldan fazla da olmuş olabilir. Bu etek, bu etek belki küçük olmuş olabilir. Tahmin ettiğim gibi küçük bu etek birazcık. Küçük yapmışımdır. Neyse. Çok tatlı bu da. Şapka. Yüz yıkama jeli bir de yapmışım baksanıza. Şöyle. Yıkanalım. <laughs> Ruj. Rujumuzu hemen sürelim. Şimdi ayakkabı var bir tane. Şöyle göstereyim. Şöyle takıyorsun. Yamuk takmışımdır. Şimdi şöyle göstereyim. Bir tane de böyle tişörtümüz var. Böyle çok tatlı değil mi? Bir de şöyle bir şey var. Şapkası gene. Şapkalar dolu. Şapka bayağı yapmışım. Şöyle takım var. Hemen giydirelim. Heh, böyle. Ayakkabıları falan var işte. Şöyle bu puantiyeli. Bunun takımları da var gene. Bunun takımı yok da. Şeyin, hmm, şunun takımı var. Hmm, şöyle bir takımmış. Bu gece bandı. Gece takılacak şey. Uyku bandı mı deniliyor bilmiyorum. Şöyle takılıyor. Hemen takayım.
Gözünüzü şöyle tutuyorsunuz herhalde. Evet öyle. Bir de böyle bir şey var. Hemen şey yapayım. Giyeyim. Biraz büyük gibi bu şey. Şöyle. Neyse, videomuz bitmiştir. Herkese görüşürüz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazın mutlaka. Sizin yorumlarınızı okuyup her şeyi anlayalım. Hangi serinin gelmesini istiyorsanız yorum yazın. Tekrardan söylüyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.